Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Kazanmaç TV ile ortak paylaşım yapıyoruz. Açıklama kısmında iki kanalın da linki var. Abone olup beğeni atabilirsiniz. Paylaşımlar şimdilik aynı ve değişecek. Kısa videolarda da tam bülten tahmini başlayacak. Arkadaşlar seri paylaşımları inşallah pazartesinden sonra başlayacağız. Birkaç gün sonra seri paylaşımları da arkadaşlar biliyorsunuz ki işte bayramlarda, özel günlerde o ay herkes kazansın, bayram güzel geçsin. Biliyorsunuz ki zaten yaz geldi. İşte yazın da önemi olsun. Biraz seri paylaşımları günlük kazanç olarak paylaşım yapacağım. Ona göre değerlendirme yapabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar dün söylediğim gibi özel kampanya yaptım. Yani bu şekilde bir daha ilk defa zaten oluyor. Haftalık dışında aylık olarak kale tahmini kampanya yapıyorum. Günlük olarak bunu da değerlendirme yapabilirsiniz. Günlük kale tahmini de haftalık yerine aylık 10.000 TL arkadaşlar. Haftalık 4.000 TL zaten biliyorsunuz ki. İndirimli kampanya olarak aylık 10.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Bunu da tekrar söylüyorum. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında zaten biliyorsunuz ki haftalık üyelik 4000 TL, katlama üyeliği aynı şekilde 5000 TL arkadaşlar ilk hafta. İkinci hafta 10.000 TL'den devam ediyor. Zaten biliyorsunuz ki ikinci haftadan sonra normal seviye 1 katlama üyeliğin yüksek oranları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında olasılık kombinasyon kazanç sistemi haftalık 15.000 TL. Onun da kazançlarını görüyorsunuz. 2 milyonu, 2,5 milyonu geçti kazançları. Olasılık kombinasyon dışında da aynı şekilde çılgın oran, çılgın oranda biliyorsunuz ki haftalık 25.000 TL. O da seviye 2 olarak devam ediyor. Açıklama topluluk bölümünde kazançlara bakabilirsiniz. Her geçmiş videonun da gerçek olduğunu kontrol edebilirsiniz arkadaşlar kazanmış videolardan. Zaten kazanmış videolar ekranda, zaten videolarımda görüyorsunuz. Onun bir önceki videosundan da videoyu dinleyerek maçları kontrol edebilirsiniz. Kazançları o şekilde yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, iddaada bazı maçları işte artık sezon sonu diye mi artık bilmiyorum tam olarak, artık iyice saçmalamaya başladılar.
Dün de mesela olası kombinasyon tahminlerimiz vardı. 3 tane maçta gol oluyor. 3 golü aynı şekilde geri aldılar. O gelse full rekor kazanç olacaktı. O da gitti. Çok böyle değişik şeyler oluyor. Yani oranlar, bir bakıyorsunuz ki 15 oran vermiş ilk yarıya. 10 orana, 8 orana, 6 orana, 4 orana. Mesela 15 orandan 4 orana düştü bir tane maçta. Dakika 40'tı. Yani gol de olmadı. 45 artı da gol oldu. Ve ilk yarı olacak takımda. Yani bunu nasıl yapıyorlar ya bu şekil, yani şike değil de nedir anlamış değilim. Yani çok acayip şeyler dönüyor. Çok acayip şeyler yapıyorlar. Yani ne kadar kazanırlarsa az kazansınlar diye de devamlı değiştiriyorlar. İlk yarı MS'leri, skorları devamlı oranlarını düşürüyorlar. Sonra maçları kapatıyorlar. Oynayamıyorsunuz. Yani yetişirseniz limite oynuyorsunuz. Onun dışında geç kaldınız, oynayamıyorsunuz. Belirli bir limit açılmış maçlara çok saçmaladılar. Şimdi arkadaşlar bugün için güzel bir tahminimiz var. Bugün için şöyle söyleyeyim. Metz maçı var arkadaşlar. 21.45'te Bastia ile oynuyor. Bu karşılaşmada ana tahmin olarak 2.5 oynayabilirsiniz ama bu maçta sürpriz bekliyorum ben. 3.5 üst ve 4.5 üst seçeneği de olacağını düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar değerlendirme yapabilirsiniz. 3 tane seçim olarak Metz Bastia karşılaşması 21.45'te 2.5, 3.5, 4.5 üst olarak en kötü 5 gol olacağını düşünüyorum maçta. Bazı maçlarla alakalı değer, mesela dünün maçında biliyorsunuz ki önce ev sahibi etti. Çok saçma bir şey oldu. Onu da anlamış değilim. Yani artık şey gibi oldu, at yarışı gibi oldu. Yani oynuyorsunuz, kuponu oynadıktan sonra neyin geleceğine karar veriyorlar. Artık telefon mu açıyorlar? İşte en fazla oynananı canlıda değiştiriyorlar. Yani çok acayip şeyler dönüyor arkadaşlar. Yeni sezonda da zaten biliyorsunuz ki 30 dakikaya ineceği söyleniyor. 30 dakika basket gibi olacak. 30 dakikada işte uzatması da aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Durarak devam edecek. Denemelerini yaptılar zaten. Yeni sezonda böyle olacağını düşünüyorum. Oranda beklemeyin <laughs> arkadaşlar. Oranlar rezalet ötesi olacağı söyleniyor.
Tabii ki bizim kazanç sistemleri için hiçbir şey fark etmeyecek. Çünkü biz az oranda, çok oranda devamlı biliyorsunuz ki buluyoruz. Her zaman da biliyorsunuz ki paylaşım yapamıyorum arkadaşlar. Güzel paylaşım. Bu güzel paylaşımları üyelere özel tutuyoruz. Üyelere özel tutuyoruz ve bazı kişilere de gerçekten önem verdiğim için dün de bahsettim. Yani özel olarak kazanmasını istediğimiz kişilere de daha yüksek, daha farklı maçlar gönderiyorum arkadaşlar. Tabii ki onlar da eski oldukları için. Bunlarla alakalı da zaten hani şey de var. Daha önceden bahsetmiştim. Çılgın oranda 14 gün kazanamayan kişi 6,5 milyon 15. gün kazanmıştı. Biliyorsunuz ki yani aylık üyelik almıştı. Yani o aynı şekilde de kazanç sistemlerinde bahsettiğim gibi yani ömrün sonuna kadar da devam etse o kadar yüksek kazanç sağlama ihtimali yok. Yani şunu da anlıyorum. Hani bazen tamam sitem ediyorum ama kimse o zamana kadar çok büyük para görmemiş. O yüzden gidiyor diyor düşünüyoruz. Tabii ki o yüzden gidiyor ama yani olay zaten şu. Kazandın, yüksek kazandın. Yani arkanda yine birileri kalıyor. Sevdiklerin kalıyor, ailen kalıyor. O para bitince aileni düşünüyorsun. Ben ne yaptım diyorsun. Yani bu da bunun gibi bir şey. Yani milyar dolar kazanan insanlar var. Akıllı insanlar ve hiçbir şekilde böyle şeyler yapmazlar. Ve ben milyar dolarım var diye çalışmıyorum diye bir şey yok. Onlar da çalışıyor. Onlar da çünkü çalışmadan hiçbir şey devam etmez dünyada. Her şey ileriye dönük. İlla ki bir şeyler yapılacak, bir şeyler devam edecek. Devam etse, devam etmesi olmaz. Bu da nettir. Ama işte bunu da anlamayan kişiler, ilk defa görmüş kişilerle bu şekilde şeyler yaşıyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bahsettiğim gibi seri paylaşıma başlayacağız. Onun denemeleri de çok az kaldı, bitiyor. Seri paylaşımda kupon olarak, kısa video olarak da paylaşım yapacağız. İki kanalda da bakarsınız, diğer kanalda yaparız. Abonesi daha çok olduğu için ya da buradan da yapabiliriz. İkisini de aynı anda da yapabiliriz. Şu anda uğraş gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de tamamen sizlere bağlı her şey. Ne kadar beğeni, ne kadar abone, işte ona göre sistem devam edecek. Yazı da bomba gibi geçireceğiz arkadaşlar. Geçen yaz hatırlıyorsunuz değil mi? Geçen yaz neler yaptığımızı. Geçen yaz 44 gün boyunca her gün kazanç olmuştu. Yani 44 günün sadece 2 oranını 100 TL'den hesaplarsınız arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size, Amerika Birleşik Devletleri'nin normal kasasından daha fazla kasa yapıyor.
Yani katlamalı olarak bastığınızı düşünürseniz. Tabii ki ama biz katlamalı olarak da ben oynayın diyorum size. İşte oynayan oynuyor, oynamayan oynamıyor. Tabii ki herkes şey düşünüyor. Hani 3 gün katladı, 4 gün katladı, 5. gün yatar diye tekrar oynuyor. Ben her zaman o yüzden şunu söylüyorum. Diyorum ki hem günlük kazanç için yapın, hem 2 gün katlamalı olarak yapın, 3 gün katlamalı olarak yapın. Bunlara ayrı tutun kasalarını. Ve bir taneyi de gittiği yere kadar atıyorum bir hedef koyun. Ne kadar diyelim ki 1 milyon. 1 milyona kadar katlayın onu da. 1 milyon oldu mu çektiniz. Tekrar devam edin. Hani bir hedef doğrultusunda devam ederseniz kazanç sistemlerinin zaten önemi bu. Değerli arkadaşlar, bahsettiğim sistemlerle alakalı zaten bilmeyenler için söylüyorum. Bilmeyenler de geçmiş videolardan kontrol edebilirler kazançları, videoları. Lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok yorgunuz. Bunlarla alakalı devamlı çalışmalar yapıyoruz. Bahsettiğim gibi daha önceden de yine de aynı şekilde arkadaşlar ben maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim. Ben veri bilimciyim. Şu anda bir de uygulamayla uğraşıyoruz. Uygulamayı yetiştirirsek inşallah yaz ayına yetiştireceğiz. Ondan sonra da zaten uygulamadan çıkan tahminleri tanıtım amaçlı da paylaşım yapmaya başlayacağız. Bunun dışında da 10.000 aboneye geldiği zaman da uygulamanın canlı olarak canlı bahislerinde paylaşım yapacağız. Diğer kanalla 3 tane ortak kanalla diğer yabancı kanallar da gelecek arkadaşlar. Toplamda 6-7 kanal olmuş olacağını düşünüyoruz. Olabileceğini düşünüyoruz. Bakalım ona da kısmet diyelim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bahsettiğim gibi abone olup beğeni atmayı unutmayın. Herkese teşekkürler. Her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.